Arkadaşlar merhaba. Adaylar Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi yani Ö S Y M'ye şu konular için dilekçe yazmayacaktır. Kimlik bilgilerinde değişiklik yapmak isteyen T C uyruklu adaylar bu isteklerini önce Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün Merkezi Nüfus İdaresi sisteminde yaptırmalıdır. Değişiklik işlemi Mernis'te gerçekleştikten sonra bu değişikliklerin adayın Ö S Y M'deki kayıtlarına aktarılması işlemi aday tarafından a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinde yapılacaktır. Sınava ilişkin bilgileri veya iletişim bilgileri alanlarında değişiklik yapmak isteyen bir aday bu değişikliği a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinde kendisi gerçekleştirecektir. M E P e-okul sisteminde eğitim bilgisi yer almayan adaylar için eğitim bilgileri alanındaki bilgilerde değişiklik sadece Ö S Y M sınav koordinatörlüklerinden veya Ö S Y M tarafından belirlenen başvuru merkezlerinden ilgili resmi evrakla başvuru aşamasında yapılabilecektir. M E P e-okul sisteminde eğitim bilgisi bulunan adaylar ise eğitim bilgileri alanındaki bilgilerde yapılması gereken değişikliğin önce M E P e-okul sisteminde yapılmasını sağlayacaklardır. Ö S Y S hakkındaki daha detaylı bilgilendirmelere sonraki videolarımızda ulaşabilirsiniz.